Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu bölümde TruckersMP'de telsizle ilgili sorunlara değineceğiz ve bu sorunların birkaç basit çözümünü göstereceğim. Büyük ihtimalle yüzde doksan oranında sorununuz çözülmüş olacak diye düşünüyorum. Bunun için öncelikle hem E T S'den hem A T S'den ve TruckersMP'nin launcher'ından çıkıp oyuna tekrar girmeniz gerekiyor en başta. TruckersMP'de varsayılan telsiz konuşma tuşu X'tir. Arkadaşlar önce bu tuşu bir gözden geçirmeniz gerekiyor. Bunun için de sistem, seçenekler, tuşlar ve düğmelere geliyorsunuz. Biraz aşağıya gelin. Altta, bayağı bir altta. Şöyle gel abi, gel abi, gel. Şurada bakın. Şu konvoy başlığın altından bas konuş var. Bas konuş tuşu X. Yani benim telsizde konuşma tuşum X. Zaten standart e, oyunun kendi ayar tuşu da X. Fakat siz bunu değiştirmiş olabilirsiniz. Ya da farklı bir tuş atamış olabilirsiniz farkında olmadan. Öncelikle burayı kontrol etmenizi tavsiye ederim. İkinci yapacağınız işlem ise şöyle Windows'a gelelim. Şurada bakın ses simgesi var. Canlar gördünüz mü? Hoparlör simgesi. Buna sağ tuş yapıyorsunuz. Ses ayarlarını aç diyorsunuz. Burayı kontrol etmeniz gerekiyor. Bakın benim hoparlörüm bağlı. Eğer sizde burada bir şey gözükmüyorsa hoparlörünüzü seçmeniz gerekiyor. Ve mikrofonunuz. Bakın benim mikrofonum burada. Şu alttaki bardan da anlıyorsunuz. Mikrofonumda da bir sorun yok. Şayet sizin burada mikrofonunuz seçildiyse mikrofonunuzu seçmeniz gerekiyor. Daha sonra ise mikrofon erişim izninizi kontrol etmeniz gerekiyor. Şu arama kısmına ayarlar yazdığınız zaman yine bu ekrana geliyorsunuz. Zaten biz bu ekranda olduğumuz için tekrar yazmayacağım. Bakın sağ üstte mikrofon gizlilik ayarları var. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bu açılan pencerede uygulamaların mikrofonunuza erişmesine izin verin seçeneği mutlaka açık olması gerekiyor. Bu işlemi de kontrol etmenizi önemli tavsiye ediyorum. Bu işlem de işe yaramadıysa mikrofonunuzu bilgisayarınızdan çıkıp e, tekrar takın. Bu sürücüleri yeniden başlatacaktır. Şimdi buradan çıkalım. Hem E T S'de hem A T S'de TruckersMP Launcher'ını açmak istediğinizde sağ tuş yapıp yönetici olarak çalıştırın. Bu yazılımlara ses cihazlarına erişimde daha yüksek yetki verecektir. Şayet bir antivirüs kullanıyorsanız TruckersMP'nin ses veri alışverişini engelliyor olabilir. Kullandığınız antivirüs yazılımında bir gözden geçirmeniz gerekmekte. Şimdi oyuna bir girelim. TruckersMP Launcher'ına bir girelim. Kullandığınız kanalda olduğunuzdan emin olun. Biliyorsunuz standart TruckersMP bas konuş frekansı on dokuz. Arkadaşlar mouse'un sağ tuşuna bir kere tıkladığınız zaman Mouse'u serbest bırakmış oluyorsunuz. Şurada bakın dişliler var. Dişlere tıklayın ve şu pencereyi açın abi. Bakın burada az önce de bahsettiğim standart telsiz frekansı herkesin on dokuzdur. Siz yanlışlıkla bunu on sekize almış olabilirsiniz. Biliyorsunuz sıfırdan yirmiye kadar bir değer atayabiliyorsunuz. Sizde on sekiz olabilir. Örnek veriyorum. Eğer sizde bu on sekiz ise standart telsiz frekansı on dokuz olduğu için diğerleriyle iletişiminiz kesilecektir. Bunun on dokuz olduğundan emin olun. Veyahut da arkadaşlarınızla konuşmak istiyorsanız hepinizin aynı frekans ayarında konuşmanız gerekiyor. on dokuz ise on dokuz, on sekiz ise on sekiz. Ya da farklı bir numara fark etmez ama aynı olacak. Bu kısmı da kontrol etmenizi tavsiye ediyorum. Yapacağınız bir başka kontrol de düzeyler kontrolü. Sound kısmına geldikten sonra şu speaker device var bakın. Burada benim ayar default seçili ama siz kendi hoparlörünüzde seçebilirsiniz. Benim bu mesela. Fakat default'ta da bırakabilirsiniz. Tamamen tercih meselesi, bu ses problemini etkileyen bir durum değil. Şurada voice volume var. Buradaki barı en sola alırsanız oyun içerisindeki karşı tarafın telsiz konuşmalarını duyamazsınız canlar. Bunu açmanız gerekiyor. Dilerseniz kapatın, dilerseniz açın. Bu barı açtığınız zaman karşı tarafın telsiz konuşmalarını duyacaksınız. Şu aşağıda da mikrofon sesi var bakın. Bu mikrofon sesini kapattığınız zaman, en sola aldığınız zaman sizin konuşmalarınız karşı tarafa gitmez. Bu ayarı da kontrol etmenizde fayda var. Bu mikrofon sesini de kendinize göre ayarını yapıp açmanız gerekiyor. Şuradaki Start Test tuşuna basıp kendi mikrofonunuzun çalışıp çalışmadığını test edebilirsiniz. Mouse'un sol tuşuyla buna bastığınız zaman telsiz sesinizi, daha doğrusu mikrofon sesinizi buradan test edebilirsiniz.
Buna bastığınız zaman telsiz sesinizi, daha doğrusu mikrofon sesinizi buradan test edebilirsiniz.
Şayet bir ayar yaptıysanız buradan Apply ve OK deyip çıkabilirsiniz. Oyun içindeyken konuşma tuşu olan X tuşuna basarak mikrofonunuzun çalışıp çalışmadığını sağ alt simgeden takip edebilirsiniz. Bakın ekranda gözüküyor, sağ, sağ alt köşede hoparlör simgesi gözükmekte. Evet. Evet, oyun içinde yapacağınız ayarlar bu kadar canlar. Şayet sorun yine düzelmediyse TruckersMP istemcisini yeniden yüklemeyi deneyebilirsiniz.
TruckersMP istemcisini tamamen kaldırıp en güncel sürümünü resmi sitesinden tekrar indirip yükleyin. Şayet sorunuz devam ediyorsa yapmanız gereken başka bir işlem ise Steam'e giriş yapmanız gerekiyor. Steam'e giriş yaptığınız zaman kütüphane ve oyununuzu seçip sağda şu dişlere tıklıyorsunuz. Daha sonrasında ise özellikler, burada yüklü dosyalar var. Yüklü dosyaları açın ve oyun dosyalarının bütünlüğünü doğrula deyin. Bu işlem sizi birkaç dakika bekletecektir ama ufak tefek birçok sorunu da otomatik bir şekilde çözecektir. Anakartınızın ve ses kartınızın e, driver'ının güncel olup olmadığını da kontrol etmenizde fayda var. Evet canlar, bu videoda söyleyeceklerim bunlar. Yine aklınıza takılan bir şey olursa YouTube yorumlar kısmından bana sorabilirsiniz. Şayet sorunuz çözülmediyse yine bunu benimle paylaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Şu anda Calais'e yakın bir bölgedeyim. Lille'deyim. Sim birde. Calais'e gitmedim. Çok kalabalık oluyor çünkü. Arkadaşlar yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.